Ay, kahvaltı soframız harika görünüyor. Domatesler, salatalıklar, patates kızartması, tostlarımız, peynirimiz, meyvelerimiz, her şeyimiz hazır. Bir tek yumurtalarımız eksik. Ay, nerede kaldı Pepee? Çok acıktım. Ben de dayanamıyorum. Ay, hemen gelse bari. Hakikaten nerede kaldı bu Pepee? Allah Allah. Yumurtaları getirseydi de hemen pişirseydik, kahvaltıya başlasaydık. Ay, açlıktan bayılacağım şimdi. Ay, bir an önce götüreyim şu yumurtaları ya. Hmm. Hmm. Ay, nihayet varmak üzereyim. Geldim sayılır. Çok yoruldum ya. Çok da acıktım. Dayanamıyorum. Ah, Pepee geldin mi? Hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Kahvaltıya başlayamadık yumurtalar olmadan. Geldim geldim. Yumurtalar da kasada. Ay, şöyle geçeyim. Çok yoruldum. Dinleneyim bari. Çok da acıktım. Tamam tamam, ben hemen yumurtaları pişiriyorum. Aa, Pepee! Kasa boş. Bakar mısın? Burada yumurta falan yok. Nerede bu yumurtalar? Aa, nasıl olur? Ah, bir yakından bakayım. Gerçekten de yok. Tam dört tane yumurta vardı burada. Ay, hepimize yumurta almıştım ben. Hay Allah Pepee ya. Nerede bu yumurtalar? Ay, nerede bulacağız şimdi yumurtaları? Ay, gelirken düşürdün mü yoksa yumurtaları? Hadi gel bir bakalım. Belki de yolda gelirken düşürmüşsündür. Hadi gel bakalım Pepee. Traktörü de alalım yanımıza. Gel gel. Bin bakalım. Ay, nerede bu yumurtalar? Yumurtalar. Neredesiniz ya? Nerede düştü bunlar? Pepee. İnşallah kırılmamışlardır. Ay inşallah. Hadi bir bakalım. Gel gel. Şuradan gidelim Pepee. Buradan gelmedin mi sen? Evet evet, bu taraftan geldim. Ay bakalım buralarda mı yumurtalar Pepee? Aa! Bakar mısın? Hepsini düşürmüşsün Pepee. Ay hay Allah ya. Bir, iki, üç, dört. Hepsi burada işte. Hadi hemen kasaya koyalım yumurtaları Pepee. Birinci yumurta.
İkinci yumurta. Üçüncü yumurta. Ve dördüncü yumurta. Tamam. Hepsini kasaya koydum Pepee. Gidebiliriz artık. Ay çok şükür bulduk. Hadi gidelim hemen. Kahvaltıya başlayalım artık. Hadi hadi Pepee. Gidelim hemen. Ay bizi bekliyor herkes. Niloya, Vak Vak, Bombo bizi bekliyor. Geldik. Yumurtaları bulduk. Hadi artık yumurtaları pişirelim de kahvaltıya başlayalım. Hadi Pepee sen de geç yerine. Oley! Artık kahvaltı yapabiliriz.